Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Gündelik konuşmalarımızda ne kadar fazla kelime kullandığımızı hiç dikkat ettiniz mi? Hani bazen ne kadar fazla kelime kullanıyoruz. Kurduğumuz cümleler uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Bazen bitmek bilmiyor. Peki ya az kelimelerle konuşmaya çalışsaydık dedik. Mesela tarihte ünlü bir yazar bir arkadaşına bir mektup yazıyor ve şöyle bitiriyor. Kusura bakma biraz uzun oldu, zira vaktim dardı. Çok güzeldir biliyorsun.
Anladım da sonra anlatacağım seni anladım.
<laughs> Yüzündeki ifade pek anlamışsın gibi değildi ama onu istersen çalışalım sonra seninle.
Çok güzel cümle de birkaç gün kafa yormam lazım.
Az kelime kullanarak konuşmaya çalışmak oyunumuzun amacı.
Tamam.
İki arkadaşım rica ediyorum lütfen onlar sahneye gelsinler.
Buyurun, siz başladınız biz.
Sizlere günlük hayattan olası bir durum vereceğiz. O durumun içine sokacağız ve sınırlı kelime sayısıyla konuşacaksınız. Bu arada yine senden yardım rica edeceğim burada. Kelime sayısını belirleyebilirsin. Yani onlar başladığında diyebilirsin ki tek kelimeye düşün.
Tamam.
Ya da diyebilirsin ki iki kelime, üç kelime, dört, sonra in tekrar. Yani onun yönetimini sen yapabilirsin. O kelimelere kendinle karar ver.
Tamam.
Şimdi size bir olay veriyorum. Bu olay üzerinden az kelimelerle konuşacaksınız. Hazır mısınız?
Hazır. Nasıl geldi?
Tane tane başlıyor. Olayınız trafik kazası. Ben başlatıyorum. 4 kelimeyle başlayabilirsiniz. Sonrası sende.
Oha ne biçim çarptın?
Ben de anlamadım nasıl oldu.
Gel arabaya bir bakalım.
Bakalım, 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 bakalım.
Bak, bak, seni gidi yaramaz.
Kardeşim.
Evet.
Kardeşim sen iyi misin acaba?
Bir an şok oldum.
2.
Ne biçim?
Acayip şok.
Böyle olmaz.
Bence de olmaz.
Arabaya bakalım.
Bakalım gel.
Motor düşmüş.
Allah Allah.
Bir kelime.
Manyak mısın?
Hayır.
Seni ben nereden tanıyorum?
Bir kelime.
Topla.
Hayır, affedemem. Affedemem.
Ben affettim, ben affettim.
Bir dedi. Yahu bir dedi, 6 kelime birden kullandın ya.
Seni ben nereden tanıyorum acaba?
Hayır, affedemem.
Bir yerle...
Affedemem.
Ama bir nefeste söyledi.
Dişah sen devam etsene.
Hayır.
Hayır, affetmiyorum seni. 6 kelime ama artık o neymiş?
En son ne olmuştu?
Devam.
Kaç kelime?
En son
Trafik kazasından devam et sen.
Bir.
Tamam.
1.
Motor ağlıyor.
düşmüş. Saçmalama.
Ya vıcıkça.
Akar. Uy.
5 kelime.
Arkadaşım motorun yağı akıtıyor diyorum.
Vay be.
Ha ben anlamıyorum sanki seni.
Sanki kelimeleri sayıyormuş gibi konuşuyorsun.
Bana diyene bak, deminden beri sayıyorsun.
Bir dakika.
Yuh, kaç oldu?
5.
Bana diyene bak.
6 oldu.
Deminden beri
Hayır.
Sen de heceliyorsun.
Bana diyene bak deminden beri
ben çıkıyorum bye.
Bana diyene bak deminden beri.
sayıyorsun.
Deminden beri birleşiktir, biliyor musunuz?
6, hayır.
Hayır.
Gel gel Bilal geç.
Oy bilili ne oldu? Oy bilili. Oy bilili.
Bana diyene bak deminden beri.
5 5.
6 ya, çok net 6.
Bence kimse anlamadı.
Bilal geçecek.
Devam, tamam peki hadi. Hiç kimse devam etmemenizi istemedi.
Devam.
Evet.
Peki tamam, lütfen mevzumuza dönelim.
Bence şimdi bir polis çağıralım.
<laughs>
3, 3, 3, 3.
3, 3,
Trafik polisi mi çağıralım?
Yok, ahlak polisi.
Lütfen biraz terbiye.
Anlamadım şu an.
Bir.
1.
Polis!
Aa, nerede?
Ne oldu?
Ne oldu?
Tamam, devam, devam, devam.
Çok özür. Kaza.
Şikayetçiyim.
Ben.
Vurdu.
Aa, hayır.
Evet.
Yalan.
Kimlik.
Yok.
Ruhsat.
Buyur.
Buradan bak. <laughs>
Suçlusun.
Olabilir.
Mahkeme.
Yapmasak.
Polis 5, diğerleri 1.
Ah, hı.
Şimdi sizi karakola götürmek istiyorum.
Kabul.
Evet.
Polis.
Canım söyle, ne istiyorsun benden?
Eziyet. Bakın.
Adalet.
İstemiyoruz.
İstiyoruz.
Ben
Alkış!
Şiştiler ya.
Ama bir şey diyeceğim. Bayağı iyilerdi.
Çok iyiydi.
Bayağı iyilerdi. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Çok zor bir şeymiş ya.
Tam sana böyle gözümü dikmiştim. 3 çentiyi birden atıyordum. Frene bastım. Buyurunuz efendim, iki tane oyuncumuz sahneye çıkıyor. Konunuzu veriyorum. Hazır mısınız?
Hadi inşallah.
Evet.
Haciz. Kaç kelime?
2.
2 kelime haciz.
Evet, neler var?
Allah, uyanık bunlar ya. Evet.
Var diyeceksin.
Evet öyle.
İşte burada.
Nedir bu?
Tek varlığım.
5.
Oo! Sen de bir tek bunu mu biriktirdin?
Ne yapayım? Elimden bu geldi.
Dur.
Gördüm.
Onur Atilla içeri girer misin? 6 kelime. <laughs> Hadi bakalım göster kendini.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Neler oluyor?
Aleyküm selam. Arkadaş hacize gelmiş. Hoş geldin.
Aa, 6.
Bir dakika.
Hoş geldin birleşik.
6.
Ha.
Gel gel.
6 kelime devam.
Hepimiz mi 6?
Hepiniz 6 şu an.
Size mi gelmiş? Çok büyük geçmiş olsun.
Onlara geldim ama size de uğrarım.
5. 5 oldu.
5 oldu.
Birazdan.
Hayır hayır geç geç geç. Geç Özgün, koş koş koş.
Ama hayır.
Hayır öyle bir şey yok, itiraz yok.
Öf.
Evet Özgün devam 6 kelimeyle.
Kurban olayım beni buradan kurtar.
Alper ne oluyor burada aşkım benim?
Hoş geldin yenge, çok büyük geçmiş olsun.
Ne oldu da böyle diyor bu adam?
Hacize geldiler hanım, sen neredeydin bu saate?
Nerede olacağım? Bulaşık yıkıyorum, yıkıyorum, çamaşır.
Ama haciz memuru gitti o yüzden.
2.
Deme be.
Vallahi ya.
Öyle gerçekten.
Ödemedin değil mi?
Ödemedi evet.
Bunu verdim.
Yazık.
Yatın yere polis. Ohohoho.
Üçledi ama. Üçledi ama. Yatın yere polis. İki değil miydi?
Neden üçledin sen?
<laughs> Deliriyoruz galiba şu an.
La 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 la. Tek kelime devam, tek kelime.
Vururum.
Ne yapayım?
Kendimi.
Sakın.
Vurma.
Durun.
Borçluyum.
Baba.
Oğlum, yavrum.
İki kelime.
Çocuk kimin?
Bunu al.
Aa.
Tanımıyorum vallahi.
Onur Atilla.
Yok yok.
Bizim evde
Evet, şaşırdın mı?
ne arıyor?
Dört kelime.
Gerçekten ne arıyorsun sen burada?
Aslında ben haciz memuruyum.
He, o zaman bana yer yok.
Güle güle kardeşim canım.
Ama sizi sevdim çok.
Şairane.
Beni mi sevdiniz yoksa?
Size amca diyebilir miyim?
Ya.
Tabii ki diyebilirsin. Çok zormuş bu. Çok zormuş.
Herhalde zor. Ay. Herhalde zor. Burada kolay kolay oyunlar oynamıyoruz lütfen yani.
Beni yazın da bir oraya çentik atın.
Evet arkadaşlar, Onur Atilla'ya 5 çentik buradan geliyor. Yapılacak bir şey yok ama tebrik ediyorum.
Teşekkürler Doğa.
Gerçekten çok başarılıydı. Hemen hızlı hızlı o düştün çıktın o kelimeleri falan.
Çok teşekkür ediyorum Doğa.
<laughs> Bundan sonra lütfen sayarsan çok sevinirim eve gittiğinde de.
Sağ ol. <laughs> Hep böyleydim.